E, gazeteci tek başına bir haber kuruluşudur.
E, iki bin on yedi tarihinde evime yapılan bir baskınla gözaltına alındım.
Ama benim bütün dijital materyallerime iki bin on yedi yılında el konulmuştu.
Bizim bunlar çalıştığımız eşyalar. Bir bilgisayarsız gazeteci ne yapabilir?
Zaten seni mesleğinden tecrit etmeye çalışıyorlar.
Biz yaptığımız haberlerden geçimimizi ve motivasyonumuzu sağlıyoruz, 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 sağlıyoruz.
İlk olarak iki bin on altı yılı Aralık ayında gözaltına alındım. Ben o zaman İstanbul'da yaşıyordum ve Etkin Haber Ajansı'nın haber müdürüydüm.
Geçtiğim yani iki bin on yedi yılından bu yana toplam üç kere hakkımda gözaltı kararı çıkartıldı. İlk gözaltı kararı iki bin on yedi Ağustos ayıydı.
Ee, biz iki bin on yedi yılında, yirmi Ekim iki bin on yedi yılında e, emniyete düşen bir ihbar sonucu beş gazeteci olarak Ankara'da gözaltına alındık.
E, ben yirmi Ekim e, iki bin on yedi tarihinde evime yapılan bir baskınla gözaltına alındım.
Üç yıldır yargılanıyoruz bu davada. Berat Albayrak o dönem Enerji Bakanı. Berat Albayrak'ın mailleri, kişisel mail hesabı hacklenmişti RETEK tarafından ve kamuoyuna açıklanmıştı. Oradan yaptığımız haberler dolayısıyla yargılanıyoruz.
Bizim de ihbarımız çok komik, as-, asılsız bir ihbardı. Yani daha önceden, e, yapılmış bir haberin ardından dört gün sonra o haberi yapacağımıza dair bir ihbar yapılmış. Biz de onun üzerine dört gün sonra alındık. Halbuki haber yapılmıştı, işte Cumhuriyet Başsavcılığı, e, açıklama yapmıştı. Bizimle hiç ilgisi olmayan bir şeyle ilgili gözaltına alındık. Ve bizim yakalama kararımızla ilgili ellerini doldurabilecek herhangi bir şey yoktu.
İşte ben Dicle Haber Ajansı'nın muhabiriyken de işte hemen bu röportaj yaptığımız yerin yan tarafında e, bizim büromuz kapatıldı ve benim kişisel malzemelerim de olmak üzere onlarca e, çok değerli maddi değeri olan dijital malzememize el konuldu.
Baskın oldu ve büromuz, binamız mühürlendi. Ee, orada şöyle ilginç bir e, anı var, onu da sizden paylaşmak istiyorum. Hüseyin Aykol biliyorsunuz e, Özgür Basın geleneğinde otuz yıllık bir gazetecidir. E, ve Hüseyin e, Aykol e, otuz yıl, yani mesleğinin otuzuncu yılında sadece bir masa ve bir sandalye ile kaldı. Yani o yapılan operasyonlarda.
Galiba yirmi gün önce, e, notebook almak için kredi çekmiştim. Ve bu kredinin ardından da kendime rahatlıkla her haberde kullanabileceğim, alanda kullanabileceğim bir notebook almıştım. E, kredi çekip notebook aldıktan yirmi gün sonra, e, gözaltına alındım.
Akşam saatlerinde polisler geldiler. Yani benim İstanbul'daki evim de basılmış sabah saatlerinde. Orada arkadaşımın bilgisayarına el konulmuş. Akşam geldiklerinde ben ısrarla evde arama yapmamalarını istedim. Çünkü benim evim değil burası, taziye evindeyim. Cenaze haberini alır almaz apar topar geldim. Hiçbir eşyam yok burada.
E, gibi açıklamalarda bulunsam da çok fayda etmedi. E, biliyoruz dediler, burada yaşamadığını biliyoruz dediler ama arama, arama yapacağız dediler.
Savcılık kararı dolayısıyla işte e, materyaline el koyma, ev arama kararı çıkıyor ve bütün malzemelerimiz tabii ki alınıyor.
Taziye için evde bulunan e, misafirlerin cüzdanları, çantaları, e, yatak, yorgan, yani tüm çekmeceler, evin her tarafını didik didik ettiler ve taziye evi e, burası. E, yaşamını yitiren kuzenimin Faruk'un bilgisayarına el koydular.
Polisler evdeyken onlara e, bunun kredisini yeni çektiğimi, yeni aldığımı, içinde zaten hiçbir şey olmadığını, imaj e, almalarını söyledim. E, hatta rica ettim, lütfen imaj alın. E, cihaz burada kalsın, daha yeni aldım, kredisi daha yeni başladı diye. E, fakat imaj alamayacaklarını, bununla ilgili ellerinde bir malzeme olmadığını söylediler ve notebook'umu aldılar.
Evinde sana veya ailene kötü muamele yaşatılması ve ardından işte gözaltında beklemek ya da savcının tutuklamayla sevk etmesi gibi bütün bir süreç aslında hukuk dışı.
Çok belli aslında orada benim bir bilgisayarımın olmayacağı. E, çünkü cenaze evindeyim, ben İstanbul'da yaşıyorum zaten, buraya sadece taziye için gelmişim. E, ama ona rağmen insanlık falan dinlemeden e, bilgisayara el koydular, laptopa.
E, bu gözaltında benim e, bir adet bilgisayarım, e, notebook'um, e, iki adet flaşım, e, bir adet telefonum, bir adet de eski bir telefonum olmak üzere iki telefonum e, alındı suç delili olarak.
E, Gözaltı sırasında e, bir tek evde telefonum olduğu için e, telefonumu aldılar. Diğer malzemeleri de arayıp bulamadıkları için, yani bilgisayarım falan orada olmadığı için alamadılar.
Ee, farklı sebeplerden dolayı aslında ilk hedef telefondur ee, gazetecinin. Ee, işte telefonunda olan mesajlar, e, haber görüşmeleri ya da telefonun artık yeni e, dijital medya döneminde telefonu e, sıklıkla kullanmamızdan kaynaklı e, ilk telefon, sonra dijital malzemelerimiz, bilgisayarlarımız.
O gözaltında yani e, kuzenimin laptopu, İstanbul'daki arkadaşımın bir tane laptopu, evde bulunan e, <laughs> bir dolar bulunmuş, o dönem meşhurdu biliyorsunuz. E, ona el koydular. Benim cep telefonum, e, flash disk, birkaç tane benim çantamda bulunan flash disk, evde bulunan, İstanbul'da bulunan flash disk, bunlara el koydular.
Bir sene sonra e, yazın avukatım aracılığıyla e, sorduk cihazlara ne olduğunu.
Yani iki bin on sekiz yazında sorduk ee, ve bize gelen bilgiye göre iki bin on altıda alınan cihazların incelemesine yeni başladıklarını söylemişlerdi.
Dava zaten bir yıl sonra başladı. E, dava başladıktan sonra her duruşmada öncelikle yurt dışı yasağımızın kaldırılmasını, adli kontrollerin kaldırılmasını ve dijital eşyaların, malzemelerimizin iadesini talep ettik. Bunu her duruşmada söyledik. Ben her duruşmada bu laptopun kime ait olduğunu anlattım. Ancak e, hiçbir işe yaranmadı.
Asıl materyallerime el konulan iki bin on yedi Ağustos ayındaki soruşturmada mesela ben takipsizlik aldım. Ama benim bütün dijital materyallerime iki bin on yedi yılında el konulmuştu. Neden bu kadar fazla dijital materyalime el konuldu? Çünkü benim hakkımda hazırlayabilecekleri suç delili olan bir iddianame yok. Ya da bir olay yok, bir olgu yok.
Yani şimdi iki bin on dokuzdayız. Bizim gözaltımızın üzerinden iki yıl geçti, bitti. Ben de <laughs> iki yıldır, iki yılı geçkin süredir kullanmadığım bilgisayarın kredisini ödüyorum. Zaten üç yıllık kredi çekmiştim.
Yani açıkçası telefon e, halen taksitlerini ödediğim bir telefon. iki bin on yediden bu yana. Yani daha bir haftalık süre e, almış, yeni almıştım. E, halen taksitlerini ödüyorum ve o telefon halen e, polisin elinde, e, yani bir gerekçe de belirtilmeyip verilmiyor.
Son duruşmada kriminal e, rapor gelmiş dijital eşyalarla ilgili, ben o duruşmaya katılmadım, birkaç ay önceydi. E, ve suç unsuru bulunmayan e, dijital malzemelerin iadesine karar verdi mahkeme heyeti.
Zaten çoğunluğu bozuk olarak size geliyor. Hani eski halinden, zamanın değişiminden ziyade o sürekli kurcalanıyor, inceleniyor ve bozuk olarak geliyor. Zaten aldığımızda e, eskisi gibi kullanma şansımız yok.
Gözaltına alıyorlar, bırakıyorlar, işte cihaz alıyorlar. Tekrar belli bir müddet sonra tekrar gözaltına alıyorlar, cihazları alıyorlar vesaire ve gazeteciler hakkındaki yakalama kararını içeren soruşturma dosyaları artık her neyse bekletiliyor, bekletiliyor, bekletiliyor. Belli zamana yayılıyor. Aslında bu bekletilme meselesi de ellerinde dosya oluşturabilecek bir şey olmaması ya da sindirme.
Acaba e, yapılan görüşmelerde e, tırnak içerisinde suç e, teşkil edecek bir e, görüşme var mı? Ya da işte aldığı videolarda, kayıtlarda, fotoğraflarda bir suç üretmek için alıyorlar.
Benim gözaltına e, alındığım bir başka soruşturma Ankara'da yaşandı. E, burada bir e, genç bir kadın Yüksel Caddesi'nde eylem yaparken gözaltına alınıyor, Merve Demirel. E, ve bu sırada da polis tarafından elle taciz ediliyor. Bu olay tabii çok e, büyük yankı uyandırdı, çok tepki çekti. Ben de Merve Demirel'le görüşerek bir haber hazırladım. Bundan hemen bir iki gün sonra evim basılarak sabah yedi civarıydı, gözaltına alındım. Ailemle birlikte yaşadığım ev. Ee, yine evde arama yapıldı tabii. Ee, o zaman laptopuma el konuldu. Ee, çok yeni aldığım, bir ay, daha bir ay falan kullandığım E, cep telefonuma el konuldu. Yine flash diskler gitti.
E, sizi işlevsiz bırakıyorlar bu cihazları alarak. Aynı zamanda e, sizi hem mesleğinizden hem özel hayatınızdan vurmaya çalışıyorlar. Çünkü işte e, o telefonlarda e, özelinize, mahreminize ait bilgiler, fotoğraflar, belgeler vesaire de mevcut.
Bu yılın Şubat ayıydı benim gözaltına alındığım. O eşyalarım hala iade edilmedi. Soruşturma ne aşamada hiçbir bilgim yok. Hala iddianame hazırlanmış değil, bir davaya dönüşmüş değil. O eşyalarla ilgili durum nedir onu da bilmiyorum.
Güya savcılık kararıyla alınan bir şey ama çok uzun süre emniyette kalan ve emniyetin bilgisayarına giren cihazlardan bahsediyoruz. Yani sizin hem mesleki arşiviniz hem de özel hayatınıza dair arşiviniz emniyet bilgisayarları da dönüyor ve hiç tanımadığınız insanlar, şahıslar tarafından, bunlar polis memuru, görünüyor, denetleniyor, bakılıyor, belki de depolanıyor, belki de arşivleniyor. Yani bunların hiçbirini bilemezsiniz. Bunların hiçbirinin teminatı da kimse veremez.
E, haber kaynakların birden e, sıfıra iniyor. Yani mesela diyelim ben iki bin on beşten bu yana e, gazetecilik yapıyorum. E, kendimce hazırladığım işte e, uzun sürede e, emek harcayıp e, var ettiğim kaynaklar bir anda yok oldu.
Bilgisayarımızdan çıkan suç unsurları şunlar. Şu haber, şöyle bir haber var. RTEK'le yapılan bir röportaj var. Ee, şu siteye girilmiş, mesela Diken, işte Diken'den bir arkadaşımız da yargılanıyor. Diken'in sitesine girilmiş. Gazete Yolculuk'tan bir arkadaşımız yargılanıyor. Gazete Yolculuğu'nun sitesine girilmiş. Yani suç unsuru dediğimiz şeyler de bunlar. Bunlar bizim zaten gazetecilik faaliyetlerimiz. Yani herhangi bir siteye girmek, Diken'in sitesine girmek, ETA'nın sitesine girmek bunlar suç unsuru olamaz.
Biz yaptığımız haberlerden geçimimizi ve motivasyonumuzu sağlıyoruz. Hem geçimimiz ekonomik anlamda hem de motivasyonumuz devam etmek anlamında bu iki şey. Sen buna dair her şeyi elinden alırsan zaten onu sivil ölüme mahkum etmiş oluyorsun. Bizim üzerimizdeki budur.
Zaten seni mesleğinden tecrit etmeye çalışıyorlar. Yani en temel amacı bu. E, ikinci amacı da suç oluşturmaya çalışıyorlar. Yani e, diyelim bizi gözaltına aldılar. E, bir gün süre aradan sonra serbest bıraktılar ama telefonlar halen orada.
Bir gazetecinin kamerasının, fotoğraf makinesinin ve en önemli şeyin telefonunun e, yıllarca e, emniyette e, araştırma adı altında belki bir haftada, iki haftada yapılacak bir işlemin bir buçuk iki yıl sürmesi gerçekten ekonomik olarak bir baskı e, altına e, almak olarak e, gözüküyor.
Bizim bunlar çalıştığımız eşyalar. Bir bilgisayarsız gazeteci ne yapabilir? Fotoğraf makineleri alınıyor, birçok arkadaşımızın kartları alınıyor, cep telefonlarımız. Çünkü bugün artık e, Bu yani bizim çalışma alanımız, haberimizi de buradan yazıyoruz, fotoğrafımızı da buradan çekiyoruz. Cep telefonumuzu aldığınız zaman siz çalışmalarımız engellenmiş oluyor.
E, senin bu mesleği yapabilmen, sürdürebilmenin ön şeylerinden bir tanesi, araçlarından bir tanesidir. E, çünkü kaynaklarınla e, anlık gelişmelerin yaşandığı mevcut koşullarda e, senin bunu sürdürebilmen, gazeteciliğini yapabilmenin e, en temel e, gerekliliklerinden bir tanesidir.
Her meslek kolunda bir sivil ölüm e, uygulanmaya başlandı, dayatılmaya başlandı. Bence gazetecilere uygulanan e, sivil ölüm de budur. Yani bizi bir sivil ölüme mahkum etmek istiyorlar. Çünkü e, zaten zar zor e, haber yapan insanlarız, zar zor geçinen insanlarız. Ellerindeki, elindeki malzemeyle ancak geçim kaynağını oluşturan insanlarız.
Telefonla haber yazıyoruz. Kameralarımız bizim için çok önemli ve e, ülkenin ekonomik ve sosyal koşullarına baktığımızda da bu malzemeler gerçekten artık çok değerli oldu ve gazetecinin haberinden e, elde ettiği e, geri dönüş, maddi geri dönüşe de baktığımız zaman çok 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 daha değerli oluyor.
Elindeki malzemeyi e, aldığın zaman, el koyduğun zaman e, sen zaten geçim kaynağını ortadan kaldırmış oluyorsun. E, çalışarak motivasyon elde ettiği mesleğine dair motivasyonunu elde, elinden alıyorsun. E, bir daha o malzemeleri almanın ne kadar güç olduğunu bildiği için uzun süreli bir yokluğa mahkum ediyorsun. Bence bizim üzerimizde yapılan sivil ölüm, uygulanan sivil ölüm e, ekipmansız bırakmak, e, ekipmanlarına el koymak üzeredir. Çünkü o ekipman gazetecinin her şeyidir.
Gerektiğinde bununla fotoğraf, bunu fotoğraf makinesi yerine kullanabiliyorsun. Gerektiğinde bunu e, haber yazdığın bilgisayar olarak kullanabiliyorsun. Gerektiğinde bunun e, videosunu çekip bir kamera işleviyle yapabiliyorsun. Yani hem kalemindir hem e, e, kağıdındır, yazdığın kağıttır, hem gönderdiğin görüntü için e, en temel araçlardan bir tanesidir.
Gidiyorsun işte bir maaşını ya da iki maaşını yeniden bir bilgisayara yatırıyorsun, yeniden bir cep telefonuna yatırıyorsun ya da imece örgütlüyorsun. Arkadaşlarla e, dayanışma örgütleniyor. Kim artık ne kadar yardım edebilirse e, bu şekilde sorunlarımızı çözmeye çalışıyoruz.
Ya uzun süre bilgisayar alamadım. Ee, özellikle bunu karşılayabilecek durumda, ekonomik anlamda bu durumda insanlar değilseniz zaten alamıyorsunuz. Ben hiç alamadım. İki yıldır bir arkadaşımın bilgisayarını kullanıyorum. O da müsait olabildiği zamanlarda kullanıyorum.
Ankara'da ne kadar alternatif gazeteci varsa hepsi bilgisayarını açtı, e, bürosunu açtı. Yani sembolik olarak kalemini ve defterini e, bize verdi.
Çalışma ekipmanlarınız elinizden alınıyor. Aynı zamanda belleğiniz yok ediliyor, arşiviniz yok ediliyor. Yani benim çalıştığım kurumlar K H K ile kapatıldı ve ben bugün o çalıştığım kurumların internet sitelerinden haberlerime ulaşamıyorum. Haberlerime ulaşamadığım için de e, Bir arşive ihtiyacım var. E, bütün arşivim şu an e, yakalama kararıyla el konulan cihazlarımda.
Yani bir diğer e, engel ise bu polislerin işte özellikle yaptıkları ev baskınlarında yaptıkları operasyonların e, ötesinde bir de e, sitemize e, yönelik engellemeler var. E, özellikle e, Mezopotamya Ajansı'na şu anda e, yani neredeyse her gün yeni bir e, siteden e, açabiliyoruz. Yani e, V P N olmadan sitemize e, kendi yaptığımız haberlere bile ulaşma noktasında bazen sorun yaşayabiliyoruz bu noktada.
Yoğunluk gerekçe gösteriliyor, bilirkişi raporlarının hazırlanmadığı gerekçe gösteriliyor. Ee, uzatılması e, elbette ki bizim de mağduriyetimizin uzaması anlamına geliyor.
Yani bununla ilgili de yapılabilecek şey tabii ki dayanışma örgütlemek. Yani e, hukukun karşısında yapacak bir şey yoksa e, ben dayanışma örgütlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bizim için e, ana heyecan gazeteciler arasındaki dayanışmadır.
Bilgisayarımız yok diye gazetecilik yapamayacak mıyız? Yani bunu elbette ki emniyet de biliyor, polis de biliyor. Yani elbette ki devam edeceğiz. Bir yolunu mutlaka buluyoruz. Ee, bu telefonlar öyle e, düşük ücretler de değil, bize maliyeti yüksek şeyler. E, tüm bunların herkes farkında. Bir şekilde e, alternatiflerini elbette ki üretiyoruz ve biz çalışmaya, gazetecilik yapmaya devam ediyoruz.
Yani bu aslında işte yaptığınız mesleğinizle alakalı bir durumdur. Yani insan mesleğini sevdiği noktada e, hiçbir şekilde yılma söz konusu değil.
Bugün herhangi bir gazetecinin bilgisayarını, telefonunu, kamerasını alsalar bizim de işte Mezopotamya Ajansı Ankara temsilci olarak e, yerimiz Ankara'dadır, Kızılay'dadır. Herkes gelip bizim kameramızı e, e, ya da fotoğraf makinemizi, bilgisayarımızı kullanabilir.
E, çok önemli bir dayanışmaya ihtiyacımız var. E, ikincisi e, yani bu e, herkes O hal döneminde birçok meslek grubu e, sivil ölümü ifşa etti. E, bu konuda işte Avrupa'daki meslek örgütlerine, Avrupa'daki e, hak örgütlerine e, bu konuda açık çağrı yaptı ve ifşa etti yani dünya kamuoyuna bunu. E, ve kendi e, meslektaşları ve meslek örgütleri halihazırda bunun bir sivil ölüm olduğunu bas bas bağırdı. Bence gazetecilerin de e, bu sivil ölümü e, anlatması gerekiyor.